Şimdi Faruk Usta.
Heh.
Burası taş iptal abi.
Tamam.
Tamam mı? Burası normal klozet olacak.
Tamam, ortaya.
Normal klozete göre ayarlayacağız, tamam mı? Ona göre seramiği vesairesi değişecek. Eskiye dair pimaşta, demir boruda vesaire saat arkada gördüm. Arkadan giriyor zaten.
Aynen.
Eskiye dair bir şey kalmayacak abi. Tamam mı? Lavaboları da aşağıya alacağız. Mix batarya takacak şekilde ayarlayacağız.
Aynen.
Mutfağı abi söktük, burayı komple aldık. Anlıyor musun? Ee, sen şimdi buraların üzerini bir şekilde kapat. Ambalaj naylonuyla falan, tamam mı abi? Eve bunu köşeye toplayacağız abi. Böyle gelecek, kıracağız. doksan doksan köşe koyacağız. Böyle bar döndüreceğiz. Sen tesisatımızı buraya doldur, şey yap abi.
Köşeye ayarlayalım. Şu tarafa evet.
Aynen. O köşeye topla. Bulaşığı vesaireyi ağızları fazla koy abi. Ne olur ne olmaz. Arıtma falan koyacakmışız gibi düşünsen hepsinin şeyi olsun. Anlıyor musun? Abi banyoyu da şimdi şuradan toplama var. Köşeden ya. Bunu sırtını buraya verelim abi.
Şöyle.
Aynen. Heh, aynen abi öyle dursun. Duşumuz yine aynı olacak. Ama duşun şey bataryayı bu tarafa kaydırabilirsin.
Karşıya mı?
Aynen. Bu duvara kaydırabilirsin bataryayı.
Tamam.
Bataryayı bu duvara kaydıralım. Çift süzgeç yapalım abi. Ee, banyoyu da gene aynı.
Şöyle.
He. Aynen köşe giriş yapacağız.
Banyo bu şekilde duruyor. Biraz kaydıralım sonra abi.
Aynen şey lavabo bu tarafta. Aynen sola kaydır abi, şeyleri alta al.
Şey, e, makinenin ağzını buradan da yapalım.
Aynen.
Buradan yapalım.
Makinenin ağzını buraya verelim abi.
Şuraya.
Orada boru, hortum vesaire olmasın. Bunun arkasına koyalım. Belki buraya bir dolap yaparız ileride. Önünü kapatırız. Şık bir şey olur.
Enerji var mı? Enerji var mı şurada?
Abi yukarı çıkıyorsa boruyu, sen enerjiyi bilmiyorum şu an. Sen borumuzu yenile abi. Anlatabiliyor muyum? Buralar hep iptal, dökülecek abi. Eskiye dair bir şey kalmasın. Anladın mı? Enerji varsa ağızlarını ver yukarıya. Yoksa da ver, varsa da ver. Dökül zaten hiltiyi vurdum, hepsi lan iner aşağı.